Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Okan Şengün, göçmenlik avukatı. Her hafta olduğu gibi bu haftada göçmenlik hukuku ve göçmenler Amerika'nın gündeminde arkadaşlar. Bu Amerika'dan bazen haksız yere gönderilen, El Salvador'a gönderilen özellikle işte Venezuelalı göçmenler olsun. Biliyorsunuz Trump hükümeti Venezuelalı göçmenlere bir kafayı takmış vaziyette ve Amerika'dan hepsini göndermek istiyor. Göndermeden rahatlamayacak. Bu konular hep gündemde. Bir diğeri de bu Amerika'daki göçmenlik mahkemelerinin başındaki kişi, yani direktör vekili diye söyleyeyim size, bir talimat verdi. Bütün göçmenlik hakimlerine, 700 tane göçmenlik hakimi var. Duruşma yapmadan hangi dosyaları reddedebileceklerine ilişkin bir genelge yayınladı. Bu da tabii ki Amerika'da bu hafta çok konuşuldu arkadaşlar. Birçok Instagram hesabı da bunu hatta paylaştı. Artık iltica başvuruları duruşmasız reddedilecek şeklinde. Şimdi sizlere bu videoda hangi tür başvurular, hangi sebeplerden dolayı duruşma yapılmadan kapanabilir, onlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar geçtiğimiz hafta EOIR yani Göçmenlik Mahkemelerinin direktör vekili Trump yönetiminin bu yeni kararıyla bazı iltica başvurularını mahkemede duruşma olmadan kapatabileceklerini söyledi. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bu genelgeye baktığımızda şunu görüyorum. Bu bir tavsiye niteliğinde. Yani bir kanun, bir kural değil. Bu göçmenlik mahkemesi hakimlerine verilen bir tavsiye. Bu şekilde yapabilirsiniz şeklinde. Hatta bu genelgenin sonunda diyor ki direktör vekili, son karar size ait. Ben bunu size tavsiye ediyorum. Şu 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 sebeplerden dolayı göçmenlik başvurularını duruşma yapmadan kapatabilirsiniz ama yine de son karar size ait diyor. Şimdi bunu söyledikten sonra bu genelgenin içeriğine baktığımızda ne diyor? Göçmenlik hakimleri hukuki olarak yetersiz gördükleri iltica başvurularını duruşma yapmadan reddedebilirler diyor. Yani hukuki olarak yetersiz iltica başvurusundan kasıt ne peki? Bu çok önemli arkadaşlar. Hangi durumlar hukuki olarak yetersiz sayılabilir? Örneğin bir yıl, biliyorsunuz iltica başvurusu yapmak için bir yıllık süresi var herkesin. Bu bir yılı kaçıranlar olabiliyor. Bir yılı kaçırıp da istisnai durumlardan birine girmeyenler de, yani bir istisnası da yoksa eğer dosyada açıklanan, o zaman diyor ki duruşma yapmadan bu dosyayı kapatabilirsin. Bir diğeri de ağır suç kaydı varsa bu kişinin dosyayı kapatabilirsiniz diyor duruşma yapmadan.
Bir diğer sebep de arkadaşlar, biliyorsunuz iltica başvurularının 5 ana sebebi var. Irk, din, etnik köken, politik görüş ve bir sosyal gruba aidiyetlik. İşte bu grupların birine girmiyorsa o başvuru, örneğin ekonomik sebeplerden dolayı iltica başvurusu yaptım diye açıklanmış mesela iltica başvurusunda. Amerika'ya bu yüzden geldim diye. Bunu önceden duruşma yapmadan hakim reddedebilecek. Reddedebilme hakkı var hakimde. Yani bu ilticaya uygun olmayan sebeplerden ötürü bir başvuru yapılmışsa mesela. Aynı zamanda şu da var. Sizin dosyanızda sunduğunuz ifadeniz olsun, destekleyici belgeleriniz olsun. Bunlar iltica sebebinizle bağlanmıyorsa eğer diyor bu genelge, bu belgeler iltica sebebinizle bağlanmıyorsa o zaman reddedilebilir. Zaten iltica başvurularında hem yazılı ifadenizde hep başınıza gelen kötü olaylar ve neden geldikleri anlatılıyor ve anlattığınız olayları ve gelecek korkularınızı destekleyici belgeler de sunuluyor. Tabii olaylar birbirine de bağlanmalı. Yani iltica başvurunuzun sebebine bağlanmalı dosyanızdaki her şey. Bu durumlarda hakimlere duruşma yapmadan dosyayı kapatma tavsiyesi veriyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim, her göçmenlik hakimi bu tavsiyeyi alıp uygulayacak diye bir şey söz konusu değil. Karar bu genelgenin sonunda da diyor ki bu dosyayı kapatma yetkisi nihai olarak o davaya bakan hakime aittir diyor zaten. Evet, bu niye peki böyle bir şey yaptılar? Arkadaşlar 4 milyonun üzerinde bekleyen göçmenlik dosyası var şu anda göçmenlik mahkemelerinde. Dediğim gibi sadece 700, hatta onlardan bir 10-15 tanesini de kovmuştu Trump başa gelir gelmez. Yani 700'den de az göçmenlik hakimi var. 4 milyon göçmenin dosyasına bakacak. Bu 4 milyon göçmenlik mahkemesindeki dosyadan yaklaşık olarak 1,5 milyonu da iltica başvurusu. Herkes de iltica başvurusu yapmıyor. Ha bu genelge bu arada sadece iltica başvurusuyla da ilgili değil. Diğer başka başvurular için de geçerli. Eğer hakim bakacak dosyaya ve dosyanın genelinden o başvuruya hiç uygun değilse bu kişi ya da çok ağır cezai bir durumu varsa o dosyaya bakmadan, yani duruşma yapmadan kapatabilecek o dosyayı. Dediğim gibi bunlardan 1,5 milyonu, yaklaşık 1,5 milyon dosyada iltica dosyası tabii ki. Bu şekilde birçok farklı sebepten iltica başvurusunu sunanlar var. O 5, az önce bahsettiğim 5 sebebe girmeyenler mesela. Onlar tabii ki hakim duruşma yapmadan kapatabilecek. Her yerde bu konuşuldu. Duruşma yapmadan dosyalar kapanacak, ilticalar red olacak diye. Her dosya için değil, görmüş olduğunuz gibi sizlere bunu açıklamak istedim. Belirli sebepleri var ve bu sebeplerden birinden dolayı hakim inisiyatif alıp bu tavsiyeye uyup dosyayı kapatabilir. Çok büyük ihtimalle göçmenlik Dostu olmayan hakimler bunu uygulamaya çalışacak. Göçmen dostu olmayan yerlerdeki göçmenlik mahkemesi hakimleri bu tavsiyeye uymak isteyebilirler. Ama dediğim gibi zaten Amerika'ya girmiş 15 yıl sonra iltica başvurusu yapmış mesela. Hani ve herhangi bir sebebi yoksa, yazılmamışsa oraya bunları kapatabilecek. Göreceğiz bakalım nasıl ilerleyecek. Hep beraber göreceğiz. İnşallah bu videoda anlattığım sebepler biraz da olsa bu hangi dosyalar kapatılabilir duruşma yapmadan bunu anlamanıza faydalı olmuştur diyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın, güvende kalın.